Evet. Böyle şiddete meyilli bir kediniz var ise onu nasıl sakinleştirir, sakinleştirirsiniz? Şu an bana atlamaya hazırlanıyor. E, Elimi felaket şekilde çizecek. Ben bunu biliyorum. Kafasından tut, tutmaya çalışın. Şöyle sadece elinizi üzerinize kapatın ama bu judo tekniklerini bildiği için. Bakın şu şekil. Şu şekil bak. Elimi kafasının üstüne koyuyorum. Bakın hiçbir şey yapamıyor, değil mi? İşte o zaman e, o omuzlarından, iki omuzundan da yakalamaya çalışın. Bakın bu şekil. Heh, bak. Heh. O, o zaten kendisini otomatik olarak geri atmış olacak. Oluyor zaten. Bak. Şu an aşırı sinirli bana karşı. Niye durduk yere yatıyordu, bana saldırmaya başladı. Bakın kameralara karşı.
Doğumlu olma şartı koymuş.
Pozu bu şekil. Bakın yine aynısını yapıyorum. Siz de aynısını yapabilirsiniz. Sadece tek elinizi omzunu tut, om,